Teknoloji doğrusal değil, üssel bir hızla gelişiyor. Bu, her yıl katlanarak daha hızlı ilerlediğimiz anlamına gelir. Ve bu hız bizi kaçınılmaz bir noktaya götürüyor: Tekillik. Tekillik, yapay zekanın insan zekasını geçtiği ve ardından kendi kendini geliştirmeye başladığı andır. Bu noktadan sonra her saat, her gün kendisinden çok daha zeki bir versiyonunu yaratır. Bu, insanlık tarihinin kontrolü tamamen kaybettiği ilk ve son andır. Gelecekteki her teknolojik gelişme, insan aklının kavrayamayacağı kadar hızlanır. Problemleri biz değil, ondan milyonlarca kat zeki olan yapay zeka çözer. Tekillik, ölümsüzlüğü mü yoksa türümüzün sonunu mu getirecek? Kesin olan tek şey, o andan sonra evrenin kurallarını artık biz yazmayacağız. Sence tekillik ne zaman gerçekleşir? Yorumlarda tahmin et. Daha fazla gelecek şoku için abone ol.